Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Modelimiz Samsung Galaxy A sıfır üç. Müşterimiz şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğim size. Normal şartlarda hard reset yöntemiyle şifre kırmalarda cihazımızı kapalı konuma getirip o şekilde yapıyorduk. Fakat cihazımızı kapatmaya çalıştığımızda tekrardan şifre istiyor. Ee, ikinci bir yöntem olarak yeniden başla seçeneğiyle şifre kırma yöntemini gerçekleştiriyorduk. Fakat yine şifre istediği için bu yöntemi de yapamıyoruz. Son çıkan yöntemlerden bir tanesi arkadaşlar, ses açma kapama tuşlarından ikisini basılı olarak tutuyoruz ve açma kapama tuşunu üçünü aynı anda basılı olarak tutacağız. Samsung yazısı geldiğinde parmağımızı ses kısma tuşundan çekeceğiz. Ve bir süre sonra açma kapama tuşundan da parmağımızı çekeceğiz. Parmağımız ses yükseltme tuşunda sabit olarak kalacak arkadaşlar. Samsung yazısı geldi, parmağımızı çektik. Açma kapama tuşundan da parmağımızı çekiyoruz arkadaşlar. Birazdan kurtarma modu gelecek. Hard reset ekranı gelecek arkadaşlar. Ekranımız geldi. Ses kısma tuşuyla hareket ediyoruz arkadaşlar. Wipe Data Factory Reset bölümüne geldiğimizde açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Fabrika verilerine sıfırla seçeneğine ses kısma tuşuyla geliyoruz. Tekrardan açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Cihazımız sıfırlandı arkadaşlar. Tekrardan Reboot System Now yapacağız ve cihazı yeniden başlatacağız. Ee, arkadaşlar bu süreç içerisinde size şu bilgiyi vereyim. Eğer cihazınızın üzerinde e-posta adresiniz, Gmail hesabınız varsa maalesef Gmail hesabınız kalıcı olarak kalıyor. Onu da tekrardan girmeniz lazım. Bu güvenlik aşamasıdır. Bu güvenlik aşaması farklı şekillerde kaldırılabilir. Ama ee, dediğim gibi cihazınız eğer sizin kendi cihazınızsa Gmail hesabınıza girerek de giriş yapabilirsiniz. Cihazımızı sıfırladık. Bazı cihazlarda e, böyle bir hatayla karşılaşabiliyoruz. Bazı cihazlarda karşılaşmıyoruz. Kendi hesabınız varsa hesabınızla giriş yapıp o aşamayı da geçebiliyorsunuz. Cihaz formatlandığı için bu süre birazcık uzun sürebilir arkadaşlar. Bu bölümü atlayabilirsiniz ya da geçebilirsiniz. Cihazımız açıldıktan sonra kurulumunu yapacağız.
Cihazımız açılıyor arkadaşlar. Başlatıyoruz. Kabul et diyoruz. Daha fazla kabul et. İleri diyoruz. Daha fazla kabul et. Atla diyoruz. Bu aşamada Gmail hesabınızı isteyebilir. Kendi Gmail hesabınız ve şifrenizi girerseniz o güvenlik aşamasını da kolaylıkla geçebilirsiniz. Geç diyoruz. Ve bitir diyoruz. Arkadaşlar, şifre kırma işlemi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.